Merhabalar. Bu videoda aldığım mini klavyeyi sizlere göstereceğim. Ben bu klavyeyi bir buçuk ay önce aldım. Bir buçuk ay boyunca deneyimlediğim şeyleri sizlerle paylaşacağım. İlk aldığımda açılışını video çektim. Şimdi o videoyu görebilirsiniz. Bu mini bir klavye ve mini bir mouse. Yani ikisi beraber geliyor şöyle. U S B ile çalışıyor, kablosuz. Mini klavye açıkçası benim için büyük klavyelerden çok daha güzel. Çünkü minik olması bana kalırsa daha hoş görünmesini sağlıyor. Aynı şekilde mini mouse da benim elim için daha uygundu. Bu yüzden bu klavye ve mouse'dan memnunum.
Şöyle mouse'u bu şekilde size kıyaslamanız için normal bir mouse'la yan yana koyup gösteriyorum. Bir mouse'a göre çok daha küçük ve tatlı ve benim elime daha uygun sanırım. Bu ise bu şekilde daha kaba duruyor ve kullanması çok zor. Genelde bunu kullanırken bileğimin burası ağrıyor.
Bu cihaz toplamda üç pille çalışıyor. İkisi klavyeye takılıyor. Bir tanesi ise mouse'a takılıyor. Ben bir buçuk aydır kullanıyorum dediğim gibi. Ve dün veya ondan önceki gün mouse'un pili bitmişti. Yani bir ay on gün gibi bir sürede mouse'un pili bitebiliyor. Tabii benim kullandığım pille de alakalı. Çok kaliteli bir pil değildi. Ve böyle bir sürede bitti. Videoda gördüğünüz gibi klavyenin üstünde koruyucu var. Ancak o koruyucuyla beraber kullanmak isterseniz bazen tuşlar içeri çökebiliyor ve sıkıntı olabiliyor. Onu çıkardığınızda da leke çabuk olur. Bu yüzden ben çıkarmadan nazikçe kullanmaya dikkat ediyorum. Bu klavye ile ilgili Türkçe karakterlerin kullanılmadığını okumuştum. İlk aldığımda gerçekten Türkçe karakterler kullanılmıyordu. Ancak bazı tuşlara basarak Türkçe karakterleri açtım ama nasıl açtığımdan emin değilim. Bunu siz araştırarak bulabilirsiniz sanırım. Bu kağıt vardı içinde. Böyle uzun bir kağıt. Ee, özellikler yazıyor. Tuş özelliği. Ee, kullanım kılavuzu gibi bir şey de zaten yokmuş. Özelliklerin yazdığı bir kağıt var ve Burada ise bir garanti belgesi var. Başka da bir şey yok zaten. İlk açtığımda nasıl olduğunu görmüşsünüzdür. Ben bu klavyeyi Trendyol'dan seksen liraya aldım. Şu an fiyatı ne kadar bilmiyorum. Ama en son baktığımda doksan lira olmuştu. Sanırım bu mouse ve klavye ile ilgili tek sorunu çabuk kirlenmesi. Bu da beyaz olmasından kaynaklı. Yani sizin elinizde ufak bir toz ya da ufak bir kalem boya lekesi bile varsa hemen mouse'a ve klavyeye geçiyor. Ancak ıslak mendille sildiğinizde o lekeler mouse'tan ve klavyeden gidiyor. Ama dediğim gibi gene de çok çabuk e, leke olabiliyor. Peki ben bu klavye ve mouse'u neden aldım? Çünkü benim laptopumun klavyesi bozuktu ve e, yaptırması çok pahalıya patlayacaktı. Ve yaptırsam bile muhtemelen tekrar bozulacaktı. Çünkü daha önce yaptırdıktan sonra kaç sefer bozuldu. Ben de daha uyguna bozulmayacak bir ayrı klavye almayı tercih ettim. Bu arada ben mouse'u kullanırken kendi yaptığım mousepad'in üzerinde kullanıyorum. Siz de yapmak isterseniz videosunu çekmiştim. Videosunu yukarıdaki kartlardan bulabilirsiniz. Kendi mousepad'inizi yapabilirsiniz. Klavye ile ilgili sorunuz varsa bana aşağıda yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben de size en kısa sürede dönüş sağlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.